Değerli arkadaşlarım, değerli izleyicilerim, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyiciler tarafından anlatılmayı başarmış. Sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından güzel romantik kareleri sizlere özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Sevilen başarılı oyuncularımızla ilgili yepyeni videoları her tanrım sizler için yeniden sunmaktayım. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar da ederim sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlarım. İyi ki varsınız arkadaşlar. içer zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok seviyorum değerli izleyicilerim. Güle güle arkadaşlarım. Hoşçakalın kalın değerli izleyicilerim